Ankara'dan sonra da Kocaeli'ye gideceğiz. Yine bu saatlerde kalabalık noktaların başında geliyor marketler. Orada da bizi Halit Yılmaz bekliyor. Hemen gidelim vakit kaybetmeden. Ee, her hafta aslında Cuma günü bu saatlerde bu bağlantıları yapıyoruz Halit Yılmaz seninle de. Ee, geride bıraktığımız haftalarla da kıyaslamanı rica edecek olursam eğer, bir azalma var mı bu saatlerdeki market yoğunluğunda, yoksa rutin devam mı ediyor aynı şekilde?
Zeynep, aslında market yoğunlukları devam ediyor. Şunun için aslında devam ediyor. Örnek veriyorum, birkaç kalem ürün alacaksa vatandaş market dışı ürünlerde nedir onlar? İşte kuru yemiş alacaksa televizyon karşısına geçip hafta sonu kuru yemiş yiyerek belki geçirecek. Veyahut da işte çocuğa mama, süt, bez lazımsa yine market tercih ediliyor. Meyve sebze alınacaksa yine market tercih ediliyor. Et ve kasap ürünleri tercih edildiğinde de yine market. Yani hepsini bir arada tercih edebilecekleri noktalar. Örneğin arka tarafta kuru yemiş reyonu. Mesela hafta sonu televizyon karşısında geçirecek olan vatandaşlar eğlencelik ürünleri, kuru yemiş reyonlarını oldukça yoğun tutuyorlar. Bu birincisi. İkinci olan da yine et ve market şarküteri ürünleri e, bir yoğunlukta e, gün içerisinde tezgahlar birkaç kez dolup boşalıyor. Ama akşam saatlerinde tam mesai saati bitimine denk gelip de vatandaşlar artık son saatleri alışverişte geçiriyorlar. Çünkü iki gün boyunca her ne kadar marketler açık olsa da vatandaş evden çıkmamayı tercih ediyor. Dolayısıyla bir yoğunluk oluşturuyor. Diğer bir reyon ise hiç şüphesiz meyve sebze reyonları. Onlar da yine meyve ağırlıklı olmak üzere meyve sebze reyonları da marketlerde gün içerisinde son gün birkaç kez dolup boşalıyor. Diğer taraftan eskisi gibi bakliyata çok fazla rağbet yok. Var ama bugün yani kısıtlamaya birkaç saat kala alınan ürünler arasında bakliyatların olmadığını söyleyebiliriz. Ağırlıklı meyve sebze, kuru yemiş reyonları, onun haricinde kasap reyonları oldukça yoğun da bir kasap reyonlarında evde pişirilebilecek türden ürünlerin de tercih edildiğini söylemek mümkün. Neden? Malum hafta sonu dışarıya çıkmak kısıtlama gereğiyle mümkün değil. İşte o yüzden. Tabii vatandaşlar alışverişleri son saatlere bırakma sebepleri, gün içerisinde de marketler yoğun ama akşam saatlerinde özellikle vatandaş iş çıkışında markete uğruyor. İhtiyacı olanları alıyor ve aldıktan sonra da evinin yolunu tutuyor. Hemen belirtelim, bulunduğumuz market ve kurumsal kimliklerini tamamlamış olan marketlerde kapı girişinden itibaren uyarılar başlıyor. Maske, mesafe ve özellikle seçilebilir ürünlerde eldiven giymeden kesinlikle ama kesinlikle alışverişe izin verilmiyor. Diğer taraftan hemen söyleyelim, anons sistemleriyle birlikte de bu sürekli vatandaşa hatırlatılıyor. Çok az bir süre kaldı. iki saatten az bir süre kaldı ve o az bir süre içerisinde de vatandaşlar elli altı saat sürecek olan kısıtlamada ihtiyacı olan ürünleri Tercih ederek marketlerden genelde alıyorlar. Dediğim gibi ayrı ayrı dükkanlara gitmek yerine marketlerde hepsini bir arada et, kar, kasap reyonları, diğer taraftan meyve sebze, aynı zamanda kuru yemiş ve diğer market ihtiyaçlarını tek kalemde alıp ve tek kasadan geçmek vatandaşın genelde tercihi. Bunu onlara sorduğumuzda aldığımız cevap. Dediğim gibi burası da aslında İzmit'in merkezinden uzakta bir nokta. Kuruçeşme'de bir market ve e, bakıldığında e, bir yoğunluk durumu söz konusu. Ama markete aynı anda metrekare olarak altmış kişinin üzerinde e, kişi alınmadığını da belirtelim. Bu konuda da giriş çıkışlarda mutlaka uyarılıyor. Burada ve diğer marketlerde koronavirüs tedbirleri alınıp vatandaşlar sık sık anons sistemiyle birlikte bu kurallara uymaları noktasında da uyarılıyor diyelim ve sözü tekrar sana bırakalım Zeynep.